Amazon A dokuz algoritması nedir? Gelin hızlı bir bakış atalım. A dokuz algoritması Amazon'un müşterilerine daha iyi deneyim sunmak için tasarladığı bir algoritmadır. Müşteri ürünleri aratır ve karşısına alakalı ürünler çıkar. Genel olarak en alakalı ürünü çıkarmak için tasarlanmış bir algoritmadır. Amazon burada satış hızı, anahtar kelime uyumluluğu ve stok durumu gibi belirli metriklere odaklanır. Peki A on algoritması nedir? A on algoritması aslında A dokuzun biraz daha güncellenmiş ve modern halidir. A on algoritmasında daha hızlı satışlardan ziyade markanın verdiği güven daha çok ön plandadır. Yani burada düşük iade oranı, yüksek yorum oranları en kritik şeylerden biridir aslında. Ve yeni gelen son güncellemelerle beraber bazı yazılarda A on bir algoritmasından bahsediliyor ve burada da doğal dil işleme gibi süreçler var. Çünkü Amazon artık biliyorsunuz ki aramalarına Rufus denilen A I tool'unu entegre etti ve dolayısıyla artık direkt keywordlerle ürünü aratmak yerine ürünü Rufus'a açıklayarak ürünü aratmaya başlıyorlar. Dolayısıyla pek çok şey aslında Amazon için değişmek üzere. En yeni güncellemeleri takip etmek istiyorsanız bizi Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.